Bak Salih Bey'in kızına.
Önce sosyete ol, sonra hapislere düş. Aman aman böyle para düşman başına.
Babasının kırkını bile beklemedi.
Bak nasıl da kardeşlerini atıvermiş mahalleye.
Ben kardeşlerimi hiçbir yere atmadım. Buraya da onları alıp evimize götürmeye geldim.
Bebeğim. Annem. Süt kokacaktı bunlar annem. Olmadı. Yine olmadı annem. Olmadı.
Ben geldim. Oy bak. Bak neler aldım yeğenime. <laughs> Şunlara bakalım. Sonra seninle konuşacaklarımız var. Bir güzel dinleyeceksin beni. Sonra elimi tutacaksın. Ondan sonra da evimize geri döneceğiz. Tamam mı? Ama gel önce gel. Gel şunlara bakalım. Bak neler aldım. Bak şimdi. Dur. Nerede o? Nerede o? Bak. Bak bu şortu. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Oyuncak bebek giysisi gibi. Ondan sonra böyle bir tulumumuz var. Mavi dinozor var ya üstünde. Çok güzel. Ama biraz ince sanki. Neyse yaza giyer inşallah. Ondan sonra... Ya bak bunlar çok güzel. Bak. Bak bunlar da böyle önlükler. Ya çok güzel değil miler? Ay delirir insan vallahi ya. Aa. Niye ağlıyorsun sen?
Gitti.
Kim gitti? Ya Yonca'yı diyorsun. Biliyorum biliyorum. Pakize anneyle gitti onlar alışverişe.
Çırpınma Gülru'm. Anladın sen. Gitti. Yok artık gitti. Yok.
Yok abla. Yani nasıl gitti? Abla yapma.
Yeğenin yok artık Gülru. Bıraktı anasını gitti.
Mahkeme günü oldu. Söylemediniz bana. Sakladınız benden.
Ben söylemedim. Söylesem ne yapacaktın? Ya hapiste kendini suçlamaktan başka ne yapacaktın?
Kendimi değil, onu.
Ya onu tamam. Gülfem Hanım'ı. Allah'ından bulsun. Buluyor da zaten.
Yetmez. Bir değil iki can aldı bizden. Yetmez. Neredeyse bulacağım onu. Bunun da hesabını verecek.
Bir değil, iki can mı? Gülru! Gülru dur!
Abla gelme!
Ya ne demek gelme Gülru, dur diyorum sana! Gülru bekle beni! Kızım dursana, dur diyorum sana! Söyle bana. Ne diyorsun sen?
Abla bırak.
Ya bırakmayacağım. Ne demek bir değil iki? Ne diyorsun sen, iki can ne demek?
Söyleyemem abla. Konuşturma beni. Ne olur konuşturma.
Ya nasıl söyleyemem Gülru? Gülru delirtme beni. Bir değil iki can ne demek kızım? Biri benim evladım. Diğeri kim? Diğeri kim Gülru? Bak vallahi ayağımın altına alacağım şimdi seni.
Babam. Babamı öldürdüler abla. Babamı öldürdüler abla. Babamı öldürdüler. Gülfem öldürdü babamızı. O kadın, o Cahide. Ömer'in annesi yardım etti.
Babam. Babam.
Sana kulağımla duyduğum her şeyi anlattım işte. Sen de biliyorsun şimdi.
O yüzden evlendin Cihan'la.
O yüzden evlendim. O yüzden kalbimi çıkarıp attım. Yerine öfkemi, kinimi, hırsımı koydum. Bir gecede öldürdüm Gülru Çelik'i. Gülru Sipahi'yi doğurdum. Şimdi anlıyor musun neden köşke dönmeniz gerektiğini? Ben savaşmak için evlendim. Siz olmazsanız yapamam. Savaşamam.
Bana bak. Senin okulun bu saatte bitmiyor. Biliyorum. Yine o pislikle buluştun değil mi? Ve bana yakalandın.
Ya sen gerçekten git bir tedavi ol abla ya. Ders iptal oldu diyorum, anlamıyor musun? Allah Allah.
Aman aman aman, kimler gelmiş? Gülru kızım.
Aa. Ağladınız mı siz?
Sonunda bebeği konuştunuz değil mi?
Kızlar, toparlanın. Köşke geri dönüyoruz.